Merhaba arkadaşlar. Bugün İngilizce olan Photoshop'umuzu Türkçe yapıyoruz. Photoshop programını açıyorum şu an. Gördüğünüz gibi İngilizce olarak geçiyor yazılar burada orta kısımda. Gördüğünüz gibi Welcome to Photoshop, we are glad you're here diyor burada. Kapatıyorum pencereyi ve masa üstüne tr_TR klasörünü görmektesiniz. Bilgisayara giriyorum. Bu bilgisayara girin. Yerel disk C'ye girin. Burada Program Files'a girin. Sonrasında en üstte Adobe olacak. Ben de en üstte, sizde en üstte olmayabilir. Adobe Photoshop 2020'ye girin. Locales klasörüne girin. Burada NGB'yi masa üstüne alacaksınız. NGB İngilizce zaten. Bu dili masa üstüne alın. Ne olur ne olmaz diye masa üstüne alıyorum. tr_TR klasörünü de Locales klasörünün içine kopyalıyorum. Ve bu pencereyi kapatıyorum. Photoshop'u açıyorum. Gördüğünüz gibi orta kısımda Türkçe yazıları görebiliyorsunuz. Ve üst kısımda da resmi hazırlayan falan çıkıyor. Photoshop uygulamasına hoş geldiniz. Sizi gördüğümüze sevindik. Ve Photoshop tamamen Türkçe oldu. Photoshop'umuzun tamamen Türkçe olduğunu görebiliyoruz. Menü seçeneklerinde de hepsinde görebiliyorsunuz Türkçe olduğunu. Ve bugün de İngilizce olan Photoshop'u Türkçe yaptım. Bu videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yazın. Hoşça kalın, esen kalın.